Sizden uzayı hayal etmenizi istesem gözünüzde nasıl bir görüntü oluşurdu? Trilyonlarca yıldızın, muhteşem galaksilerin ve devasa kara deliklerin olduğu bir uzayı mı? Yoksa simsiyah, karanlık bir hiçliği, bir boşluğu mu hayal ederdiniz? Aslında hangisini hayal ederseniz edin. Aralarındaki tek fark uzaya baktığımızda ne görmek istediğimizle ilgili. Kimilerine göre uzay bir hiçlikten ibaretken, kimilerine göre ise keşfedilmeyi bekleyen bir sonsuzluk. Ancak her iki durumda da uzayı sınıflandırabileceğimiz ve onu anlamlı kılabileceğimiz bir yapıya ihtiyacımız var. Gökyüzüne olan ilk bakışımızdan modern bilimin sağladığı imkanlarla atom altı evrene olan bakışımıza kadar bu yapıyı araştırdık ve anlamlı hale getirmeye çalıştık. Bugünkü serinin ilk bölümünde ise dört boyutlu uzay zaman düzlemini inceleyecek ve zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığına göz atacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Uzayın neye benzediğiyle ilgili ilk düşünceler yıllar öncesine dayansa da gerçek anlamda bunu öğrenmeye yalnızca altmış beş yıl önce başladık. dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide insanlık uzaya ilk yapay uydusunu fırlattı ve uzay maceramız bu şekilde başlamış oldu. Sovyetler Birliği tarafından fırlatılan Sputnik bir, iki yüz elli kilometre mesafedeki yörüngesine yerleştiğinde yalnızca iyonosferdeki elektron yoğunluğunu ölçebiliyordu ve herhangi bir kamera ekipmanına da sahip değildi. Sputnik bir her ne kadar uzayın neye benzediğiyle alakalı bize bir bilgi vermemiş olsa da dünya yörüngesinin güvenli olup olmadığını bize göstermişti. Bu sayede sonraki yapılacak fırlatmalar ve insanlı uçuşlar için elimizde yeterli veri oluşmuştu. Yıllar içinde bu verileri kullanarak Ay'a ayak bastık, Mars'a onlarca keşif aracı gönderdik ve farklı gezegenlerden çeşitli görüntüler topladık. Küçük mavi noktamızdan her uzaklaşmamızda aslında uzay zaman düzlemindeki konumumuzu da belirli oranda değiştirdik. Galaksimizle birlikte olan hareketimizin yanı sıra gezegenlerin ve hatta güneşin kütle çekim etkisinden yararlanarak çok daha uzak noktalara seyahat ettik. Peki sizce bu kütle çekim etkisi boşlukta nasıl oluşuyor? Bir cismin sadece boşlukta kütlesinin olması onun kütle çekim etkisi yaratması için yeterli bir sebep mi? Aslında cevabımız evet. Bir cismin sadece kütleye sahip olması onun çekim etkisi yaratması için yeterli. Ufak bir taş parçası da çekim etkisi oluşturur, devasa bir yıldızda. Ancak aralarındaki temel fark ise kütleleri. Örneğin Stephenson iki on sekiz yıldızı, yani evrende keşfedilmiş en büyük yıldız olan bu dev, ufak bir taş parçasına kıyasla çok daha büyük bir kütleye sahip olduğu için yarattığı çekim etkisi de bu oranda daha büyük olacak.
Yani aslında kütle çekim etkisi cismin kütlesiyle doğru orantılı. Kütle ne kadar büyük olursa cismin boşlukta yarattığı kütle çekim etkisi de o oranda büyük olur. Kütle çekim etkisi aynı anda birden fazla cismin arasında da olabilir. Örneğin Güneş dünyaya bir kütle çekim etkisi uygular ve onu kendi yörüngesinde tutar. Çünkü Güneş'in kütlesi dünyanın tam üç yüz otuz iki bin dokuz yüz kırk altı katıdır. Güneş'in dünyaya uyguladığı çekim etkisi çok büyük olmasına rağmen aynı şekilde dünya da Güneş'e bir çekim etkisi uygular. Elbette bu etki dünyanın kütlesiyle doğru orantılı olacağı için çok daha az olacaktır. Kütle çekimi aynı zamanda cisimler arasındaki mesafeye de bağlı. Cisimler birbirine ne kadar yakınsa kütle çekim etkileri de o kadar güçlü olur. Şimdi mesafeye bağlı kütle çekimini daha iyi anlamak için kısa bir örneklendirme yapalım. Örneğin elimizde iki adet aynı fiziksel özelliklere sahip gezegen olsun. Bunlardan birincisini Merkür'ün konumuna, ikincisini ise Neptün'ün konumuna yerleştirelim. Merkür'ün konumundaki gezegene Güneş tarafından uygulanan kütle çekim etkisi Neptün'ün konumunda yer alan yani daha uzakta olan gezegene kıyasla çok daha fazla olacak. Bu tıpkı bir Wi-Fi sinyali gibi işliyor. Sinyal kaynağına ne kadar yakınsanız sinyal gücü o kadar artar. Ancak kaynaktan ne kadar uzaklaşırsanız sinyalin gücü yani kütle çekim etkisinin gücü de o kadar azalır. Peki sizce aradaki bu çekim etkisi farkını yaratan şey ne? Aslında bu farkın temel sebebi ana konumuz olan uzay zaman düzlemi. Hepimiz insan gözünün üç boyutlu görüş kabiliyeti olduğunu biliyoruz. Bunlar genişlik, yükseklik ve derinlik olarak sıralanabilir. Şimdi gelin bu boyutları sırasıyla boşluğa yani bildiğimiz uzay düzlemine yerleştirelim. Öncelikle tek boyuttan başlayalım. Tek boyutu uzay düzleminde x eksenindeki basit bir doğru parçasıyla gösterebiliriz. Bu doğruda yalnızca sağa ve sola hareket etme şansımız var. Yani tek bir düzlem üzerinde hareket edebiliyoruz. Doğrunun herhangi bir akışı, örneğin tek yönlü zaman akışını temsil etmediğini varsayarsak boşlukta yapacağımız hareketler için de bir sınırlamaya takılmıyoruz. Eğer bu tek boyutlu uzay düzlemine dikey eksende yani y ekseninde bir doğru parçası daha eklersek bu sefer iki boyutlu uzay düzlemi yaratmış oluruz. Bu düzlemdeki hareket imkanımız tek boyutlu düzleme göre çok daha geniş. Çünkü x eksenindeki sağ ve sol hareketimizin yanında artık yukarı ve aşağı yönlerde de hareket edebiliyoruz. Yani yaptığımız hareketin kombinasyonu çok geniş. İki boyutlu uzayı gözle görebilen mevcut evrenin düzlemsel bir yansıması olarak da tanımlamamız mümkün. Yani görülebilir alanlardaki genişlik ve yüksekliğin düzlemsel yansımasına iki boyutlu uzay diyoruz. İki boyutlu düzlemle de bir kütle çekimsel alanı açıklamak mümkün olsa da derinliği yani gözlemcinin olayla arasındaki mesafeyi ölçmek için üç boyutlu bir düzleme ihtiyacımız var. Bu düzlemi de yine koordinat sisteminde z ekseni şeklinde açıklamamız mümkün. Z eksenini eğer bir kağıdın üzerinde açıklamamız gerekirse y eksenini dikey, x eksenini yatay, z eksenini ise kağıttan dışarı yani bize doğru bakan farklı bir eksen olarak tanımlamamız mümkün.
Üç boyutlu düzlemle birlikte artık bilinen evrendeki temel kütle çekim alanlarını ve uzay zaman dokusunu açıklamamız daha kolay. Şimdi elimizdeki bu koordinat sistemini bir düzlem haline getirelim ve bütün boşluğu sonsuz defa kaplayacak şekilde yerleştirelim. İşte karşınızda bildiğimiz uzay. Gördüğünüz her bir doğru parçası kendi eksenindeki bir düzlemi temsil ediyor ve bu doğru parçaları kesişerek boşluktaki cisimlerin koordinatlarını oluşturuyor. Peki sizce videonun başında ele aldığımız kütle çekimi etkilerini üç boyutlu uzay düzleminde uygularsak ortaya nasıl bir görüntü çıkar? Pek çoğumuzun gözünde muhtemelen buna benzer bir görüntü oluştu. Gezegenin etrafını saran standart bir uzay. Sabit, hareketsiz ve herhangi bir kuvvetten etkilenmeyen standart bir doku. Ancak bu modeli tahmin edenler için kötü bir haberim var. Ne yazık ki yanıldınız. Einstein ve onun izafiyet teorisinden önce bu modeli tahmin etseydiniz muhtemelen doğru kabul edilirdi. Çünkü Einstein'a kadar uzay düzleminin herhangi bir kütleden etkilenmediği, sabit ve hareketsiz olduğu düşünülüyordu. Ancak izafiyet teorisiyle birlikte uzayın adeta bir örtü, bir çarşaf gibi bükülebildiği ve dokusunun kütle çekimden yani yer çekiminden etkilendiği keşfedildi. Bu keşifle birlikte evrene olan bakışımız tamamen değişti. Çünkü artık dünya dışı uzak mesafelere gitmek, örneğin Venüs'ü ziyaret etmek, Mars'a ulaşmak, Satürn'e sondalar yollamak ve hatta Güneş sisteminin dışına çıkmak mümkün hale gelmişti. Peki nasıl oluyordu da izafiyet teorisi bizim dünya dışı seyahatimizi kolaylaştırıyordu? Cevap kütle çekiminin uzay dokusunda yarattığı etkide yer alıyor. Bugün Mars'a bir keşif aracı veya uydu yollamak istediğimizde Mars ve Dünya'nın uygun konuma geldiği tarihleri tercih ediyoruz. Bunun sebebi yolladığımız araçların Dünya'nın kütle çekiminden kurtulup Mars'ın kütle çekimine girmesi için gezegenleri adeta birer sapan gibi kullanmamızdan kaynaklı. Dünya ve Mars belirli kütle çekimi etkileri uyguladıkları için Mars'a gidecek olan bir roketi Dünya'nın kütle çekimini kullanarak çok daha yüksek hızlara ulaştırmak ve bunu yaparken de daha az yakıt tüketmek Mars'a olan ulaşımı önemli ölçüde kolaylaştırıyor. Gezegenlerin nasıl sapan görevi gördüğünü merak ediyorsanız kütleye bağlı uzay dokusundaki bükülmeye dikkatlice bakın. Aslında bu kütle çekim avantajını ilk keşiflerimizde de sıklıkla kullandık. Örneğin on beş Aralık bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Venera yedi sondası dünya dışı bir gezegene başarılı iniş yapan ilk araç oldu. Bu gezegen birçoğumuzun da tahmin ettiği üzere Venüs. Peki sizce neden Mars veya farklı bir gezegen seçilmedi de ilk inişimiz için Venüs'ü tercih ettik? Bunun sebebi gezegenin hem ulaşılabilirlik açısından daha kolay bir tercih olmasından hem de Venüs'ün boyutu nedeniyle Dünya ile benzer bir yaşam olasılığı barındırma ihtimalinden kaynaklanıyor. Venüs'ün konumu Güneş'e daha yakın olduğundan dolayı Mars'a kıyasla Venüs'e ulaşmak için Güneş'in kütle çekim etkisinden yararlanabiliriz ve Güneş'in çekimine karşı hareket etmek zorunda kalmayız. Bu sayede döneminin en büyük problemlerinden biri olan yakıt tüketimi ve iniş kontrolünü de kolaylaştırmış oluruz.
İşte Einstein'ın izafiyet teorisi aslında bize uzay zaman düzleminin gerçekte adeta bir kumaş gibi kütleden etkilendiğini ve kütleyle doğru orantılı olarak bükülebildiğini gösteriyor. Peki bu bükülme görsellerde gördüğümüz gibi yalnızca tek bir eksende mi gerçekleşiyor yoksa diğer eksenlerde bundan etkileniyor mu? Aslında cevap basit. Kütlenin diğer eksenleri etkilememesi için herhangi bir sebep yok. Eğer gerçek uzaya üç farklı eksen çizip bunu bir düzlem haline getirseydik kütle çekimini işte böyle görecektik. Her bir eksen, her bir boyut kütle çekiminden etkilenecek ve buna bağlı olarak bükülecekti. Şimdi aklınıza e zaman bunun neresinde gibi bir soru gelmiş olabilir. Hatırlarsanız videonun başında uzay zaman düzleminin dört boyutlu olduğundan bahsetmiştik. İşte geriye kalan o bir boyutta zamanın ta kendisi. Yani zaman kendi başına bir boyuttan ibaret. Bilinen evrendeki her noktada zamanın var olduğunu biliyoruz. Ancak bu zamanın her yerde aynı hızla aktığı anlamına gelmiyor. Örneğin dünyanın kütle çekimi bir nötron yıldızına kıyasla çok daha zayıf olduğu için bu iki farklı gök cisminde geçirilen zamanlar farklı hızlarda akacak. Zamanın akış hızını daha iyi anlamak için biraz canlandırma yapmamız gerekebilir. Şimdi gözünüzün önüne üç boyutlu bir uzay düzlemini getirin. Bu düzlemin her yerinde zamanın var olduğunu biliyoruz. Öyle ki her bir düzlem parçasında, her bir eksende zaman mevcut ve boşlukta eşit hızla akıyor. Şimdi bu boşluğa kütlesi olan ve bir kütle çekim etkisi yaratan gezegen ekleyelim. Gezegeni eklememizle beraber düzlemde bükülmeler meydana geliyor. İşte bu kütle çekimden etkilenen tek şey uzay düzlemi değil. Aynı alanlardaki zaman akışı da kütle çekimden etkileniyor ve yavaşlıyor. Zamanın akışının yavaşlaması kütle çekiminin gücüne bağlı. Yani kütle çekimiyle doğru orantılı. Tıpkı uzayın bükülmesi gibi zaman da kütle çekimi arttıkça daha da yavaşlıyor ve neredeyse durma noktasına geliyor. Şu ana kadar uzay zaman düzleminin temel yapı taşlarını inceledik ve zaman akışının kütle çekim etkisine göre değişimini ele aldık. Sıradaki videomuzda ise kara delikler gibi yoğun kütleli cisimlerin zaman akışına olan etkisini işleyecek ve zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığına değineceğiz. Serinin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Çalışmalarımın desteklenmesi ve bilimin herkese ulaşması için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bilimin ışığında kalın.